Mehmet Emin Aydınbaş'ın "Evet, Türkiye Farkında" adlı makalesi. Guantanamo bilindiği gibi ABD'nin Küba'daki askeri üssünün adıdır. Fakat Guantanamo'yu dünya kamuoyuna tanıtan olay 11 Eylül İkiz Kuleler saldırılarından sonra 2002'den beri ABD'nin bu üssü terörle mücadelede ABD yasalarının geçerli olmadığı yasa dışı bir hapishane olarak kullanmasıdır. Başkan Obama 7 yıl önce başkanlık kampanyası sırasında en önemli vaat olarak Guantanamo'nun kapatılmasını ileri sürmüştü. Obama başkanlığının 7. yılında görev süresinin bitimine bir yıldan az süre kala nihayet bu sözünü yerine getirerek Guantanamo'yu kapattı. Geçen yıl ABD Senatosu'nun İstihbarat Komitesi'nce açıklanan Blackstone raporu Amerika'da ve İngiltere'de hayli yankı buldu. Her ne kadar ülkemizin dahili gündemindeki yoğunluktan dolayı hak ettiği ilgi göremediyse de üzerine durulması ve ilgili her uluslararası platformda dile getirilmesi gereken bir rapor. Bu rapor CIA'nin 11 Eylül saldırısından sonra başlattığı El-Kaide ile mücadele yöntemlerini bütün çıplaklığıyla masaya yatırmakta. Bu raporun vardığı sonuç, CIA'nin kullandığı sorgulama yöntemleri gaddarca ve beceriksizce. Rapor, bütün bu etkisizliğine rağmen aynı yöntemlerin ısrarla sürdürüldüğünü ekliyor. Kongrenin düzenlediği iddianamede işin en acı yönünün bu yöntemlerin en az 40 yıldır uygulanmakta olduğu ifade edilmekte. Senato Komitesi'nin başkanı Dianne Feinstein raporun bulgularını, bu yöntemler sadece fabrikasyon deliller ve istihbarat bilgileri sağlamaktan başka işe yaramamıştır diye özetliyor. Sonuç olarak değerlendirilmesi şu: bu uygulamalar bizim tarihimiz ve değerlerimiz üzerinde kara bir lekedir. Raporun ortaya çıkardığı başka bir gerçek ise CIA'nin dünyanın birçok yerinde gizli işlettiği kayıt dışı hapishanelerde durumun daha vahim olduğudur. Bu hapishanelerde kullanılan sorgulama, işkence yöntemleri makattan vücudun suyunu çekme, makattan yabancı cisim sokma, yüzünü örtüp su dökerek boğulma hissi vermekten, uykusuz bırakma ve tutuklunun ailesini öldürmekle tehdit etmeye, soğuk suya batırmaya kadar uzanmaktadır. Bir tutuklunun stresli bir pozisyonda çırılçıplak olarak saatlerce soğuk beton üzerinde bırakılmasından dolayı öldüğü belirtilmekte. Komisyona ifade veren bazı CIA görevlileri tutuklulara uygulanan işkence yöntemlerini izlerken gözlerini, gözyaşlarını tutamadıklarını ifade etmişlerdir. Raporun bulguları Birleşmiş Milletler'in özel insan hakları raportörünü de harekete geçirmiş, uygulanmış olan bu mezalim yöntemlerinde Bush yönetiminin ve CIA'nin sorumlu olduğunu beyan etmiştir. Ortaya çıkan bu skandaldan sonra Başkan Obama hayli yumuşak bir tepki vermiş, ülkemiz CIA'nin hizmetlerine çok şey borçludur dedikten sonra CIA'nın kullandığı bazı sorgu yöntemlerinin değerlerimize ters düştüğü bir gerçektir diye eklemiş. Ve şöyle devam etmiş. Bu sert yöntemler millet olarak değerlerimize uygun düşmediği gibi dışarıdaki ulusal güvenlik çıkarlarımıza ve karşı terör faaliyetlerimize hizmet etmemektedir. Üstelik bu teknikler ABD'nin dünyadaki imajını hayli tahrip ettiği gibi müttefiklerimizle işbirliği yaptığımız ülkeler nezdinde çıkarlarımızı korumayı zora sokmuştur. Bu nedenle bir başkan olarak otoritemi bu tür yöntemlerin bir daha kullanılmamasını güvenceye almak için kullanacağım. Bu yumuşak tepki bile ABD'nin kongreye hakim olan neokonlar tarafından tepkiyle karşılanmış ve raporda yer alan iddiaların çürütülmesi için karşı kampanya açmışlardır. Bu işkenceler yeni ortaya çıkmış değil elbet. Fakat önemli olan konu bu mezalimin ilk defa resmen ABD tarafından kabul edilip kongre ve başkan tarafından teyit edilmesidir. Olayı bu kadar detaylı vermemin sebebi şudur ki ABD'nin her fırsatta Türkiye'ye hukuk devleti ve insan hakları dersi vermeye ne liyakati ne de hakkı vardır. Biliyorsunuz başlangıçta İslam dünyasında adında Hüseyin bulunması ve babasının bir Müslüman olması nedenleriyle Obama'nın başkanlığı büyük bir sempati ve ümit dalgasıyla karşılandı. İlk ziyaretlerini Mısır'a ve Türkiye'ye yaptı. Fakat görev süresinin sonuna geldiğimiz Obama'nın başkanlığı beceriksizliği ve kararsızlığı yüzünden İslam dünyası Yemen, Irak, Libya, Mısır, Suriye ve Türkiye için tam bir hayal kırıklığı olmuştur. Irak fiilen üçe bölünmüş ve İran'ın Şia tahakkümüne terk edilmiş. Libya fiilen ikiye bölünmüş, Türkiye düşmanı bir rejime destek verilmiştir. Mısır'da ise Mısır halkının demokratik talepleri yok sayılarak darbeci Sisi rejimi desteklenmiştir. Yemen'de ise gene İran taraftarı Şii güçlerin ülkeyi bölmesine fırsat verilmiştir. Suriye fiilen üçe bölünmüş, taş üzerine taş kalmamış, milyonlarca insan, kadın, çocuk, yaşlı ölmüş, milyonlarcası göçmen olarak Türkiye'ye sığınmış ve Avrupa yollarına düşmüş. Sonunda Rusya ile işbirliği yaparak Esed rejimini ayakta tutmaya, Türkiye'nin güneyinde PKK uzantısı PYD'ye bir devletçik kurdurmaya kadar işi vardırmıştır. İslam dünyasındaki genel tabloya bakıldığında Başkan Bush'un 2001'de açıkladığı İslam'a karşı Haçlı Savaşları bütün hızıyla devam etmekte. Kissinger'ın Müslümanı Müslümana kırdırma stratejisi sürmektedir. Obama'nın başkanlığı bu alanlarda hiçbir iyileşme getirmediği gibi durum daha da kötüleşmiştir. Peki kabahat hep düşmanda mı? Müslümanlar olarak bizim yapabileceğimiz bir şeyler yok mu?
Karanlığa hep küfretmektense bir ışık yapmak gerekmez mi? Evet, Türkiye farkında. Türkiye'nin yönetimindeki lider kadrolar uyanık ve farkında. Mısır'ın devrik lideri Muhammed Mursi de farkındaydı. Ama tecrübesizliği, tarihsel arka plan yoksunluğu nedeniyle kısa zamanda ABD'ce bertaraf edildi. Daha sofistike yöntemler Tayyip Erdoğan ve AK Parti iktidarını yıkmak için uygulandı ve yenileri de tezgahlanmaya devam ediyor. Bu bir savaş. İçeride sürdürülen Hendek savaşları ile Suriye'deki savaş birbirinin uzantısıdır. ABD, İngiltere ve Avrupa Birliği'nin Türkiye politikası Churchill'in ortaya attığı ilke ile uyumlu devam ediyor. Uzadıkça buda, kurudukça sula. Türkiye'nin insan hakları alanında ve uygulayacağı dış politika konusunda ABD'den alacağı ne bir nasihat ne de bir ders yoktur. Bu arada ABD'nin ve Avrupa Birliği'nin de artık Türkiye'nin eski Türkiye olmadığını daha çabuk anlaması gerekiyor. Mehmet Emin Aydınbaş, anahabergazete.com.